Yere koymuyoruz ve aynı çizgide olmaya çalışıyoruz çekelim. İki bacağımızdan sonra kalkalım. Kaldır. Diğer bacakta daha iyiysen diğerini dene. Hareketi bitirince karşıya. Evet.
Evet.
Ee,
Yeterli.
Ne yapıyoruz? Tetik yapamıyoruz. Tetik olmayacak. Gel. Bak. Bir. Nefes al. Sıkı kaldır.
Ee, çocukluk yıllarımdan beri e, sokaklarda, parklarda koşmayı çok severdim. Ama sporun bilincine vardığım zaman, yani on yedi yaşlarında Roma Olimpiyatlarını seyredip oradaki sprinter olan Armin Hari'den çok etkilendim. Ve o gün kendime söz verdim. Bir gün ben de olimpiyatlarda yarışacağım dedim. Olimpiyatlara uğra- ulaşabilmek için başka türlü şartlar gerekiyordu. Ben e, Balkanlarda, Türkiye'de önce, sonra Balkanlarda dereceler yaptım. Ama o günkü hedefimi hiç unutmadım. Şimdi de böyle bir imkan var. Olimpiyat değil tabii ki ama bir dünya şampiyonasına katılırsam o sözümü, kendime verdiğim sözü yerine getireceğimi düşünüyorum. Ee, daha sonra çocukların yetişme aşamasında, gerçi çocukları kundakta demeyeyim de el araba, yani çocuk bebek arabasında da sahaya götürdüm ben onları. Ama yine de bir miktar ara vermiş oluyorum. Böyle küçük aralar oldu. Benim annem babam olumsuz bakmadı. Fakat destek olacak bir güçleri yoktu. Babam anca aileyi geçindirmeye çalışıyor. Başka bir desteği yok. Bir sürü antrenmana yürüyerek gidiyoruz, geliyoruz. O pandemi dönemi beni duraklattı. Yoksa o iki üç sene de ben yarışmalara katılırdım. Ee, bir sürü yarışa da ekonomik zorluklardan dolayı katılamadım. Yani
Pandemi sürecinden sonra Çiçek Hanım gelecekle ilgili bazı hedefleri olduğundan bahsetti. Bizlerden bu manada destek istedi. Biz de ön ayak olmak istedik. Hedeflerine katkı sağlamak istedik. Bu manada gireceği şampiyona uygun programlar hazırladık. Ve haftanın üç günü olmak üzere beraber çalışmalar yapıp Mart ayında gerçekleşecek şampiyonaya hazırlamaya çalışıyoruz kendisini. Umut ediyoruz ki Çiçek Hanım'ın bu çabası tüm kadınlarımıza örnek teşkil eder.
yazar
İkisini elinize alsanız, ben şurada fotoğrafınızı çeksem.
ya
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel aslında.
öyle mi? Ne bileyim, benim bir gözüm hiç görmüyor.
Aa.
Tabii. O, bu da bir okulda görev yaparken e, İstanbul Masterlar yarışlarının ilk seneleri bunlar.
Hmm.
seksen.